Merhaba arkadaşlar, Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçeklerime bahar bakımı yapacağım ve bu bakımı yaparken kısaca bir video hazırlamak istedim sizlere de. Bahar bakımı yaparken kurumuş olanlarını koparacağım. Eksilen toprakları tamamlayacağım. Sizi daha fazla bekletmeden hemen bir menekşeyle bakıma başlamak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi yaprakları solmuş, kurumaya başlamış, sararan yaprakları var. Ee, şuradan toprağını göstermek istiyorum. Bakın neredeyse toprağı bitmek üzere, çok azalmış. Sizin e, menekşeleriniz veya sizin çiçekleriniz de aynı bu şekildedir. Şöyle göstereyim bakın. Neredeyse bir parmak aşağıya inmiş. Ee, buna toprak takviyesi yapmamız gerekiyor. Kuruyan yapraklarını almamız gerekiyor. Ee, ama şöyle toprağı bir havalandırırsak bitkiye çok daha fayda edecektir. O yüzden tamamını toprağın boşaltacağım ve biraz havalanması için, e, bitkinin daha iyi gelişebilmesi için tamamını çıkaracağım şimdi. Havalandıracağım toprağı. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle kuruyan yapraklarını alıyorum, koparıyorum. Biraz da budama yapmış olacağız. Budama yaparken çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü budama bitkilere fayda sağlayacaktır. Hiçbir zaman zarar olmaz. Şöyle toprağını biraz açıyorum. Bu şekilde toprağını açarsanız yeni toprak eklemesi yaptığımızda bitki havalanacağı için daha hızlı gelişir. Toprağımız hazır arkadaşlar. Şimdi de menekşeyi şöyle bir kontrol ediyorum. Bakın şu yapraklar çürümeye başlamış. Burada sararan bir yaprak var. Bunu koparıyorum. Budama yapabilirsiniz. Merak etmeyin. Tekrar en güzel şekilde gelişecektir menekşeniz. Bu arada şu an balkonda çekim yaptığım için gürültüden dolayı affınıza sığınıyorum. Şöyle bir altına da bir şey serdim. Bir miktar toprak koydum. Sonra şöyle içine koyuyorum menekşeyi ve kenarlardan dolduracağım. Bu şekilde menekşemiz yeni saksısında hazır arkadaşlar. Bahar bakımını yaparken bu şekilde çok fazla çoğalmış olan menekşelerinizi de ayırabilirsiniz. Şu an tam zamanı ayırdığınızda tek tek çok daha hızlı bir şekilde gelişeceklerdir. Peki bahar bakımını yaparken çiçekli olması etkileyecek mi? Normalde çiçekliyken çok fazla bakım yapmayı tavsiye etmiyorum aslında. Ama benim bir sürü çiçeğim olduğu için hepsi aynı anda açmıyorlar tabii ki. Aynı anda çiçeksiz olmuyorlar. O yüzden bakımı yaparken hepsini aynı anda yapmak zorunda kalıyorum. Siz de bu şekilde çiçekliyken bahar bakımı yapacaksanız çok fazla köklere zarar vermeden, bitkinizi ürkütmeden yapın bu işlemi. Sadece toprağı hafif bir şekilde havalandırın ve biraz toprak eklemesi yapın. Bu süreçte kuruyan yerlerinde koparabilirsiniz. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum.
Bakın bu menekşem, şöyle yapraklarını yakından göstereyim. Havalar artık ısındı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt güneş ışığı bu şekilde menekşemin yapraklarını yaktı. Bu konuda sizi uyarmak istiyorum. Bakın yapraklarda maalesef yanıklar var. Ee, bu yanıklara mani olmak için bu sıcak zamanlarda özellikle dikkat edin. Direkt güneş ışığı almasın bitkileriniz. Perde arkasından güneş ışığı alabilir ya da bol güneş ışığı alan bir yere, ama direkt güneş ışığı olmayacak. Bol güneş ışığı alan bir yerde olursa zaten çok güzel bir şekilde açar bitkileriniz. Ama direkt güneş ışığı alırsa maalesef e, yapraklarında yanmalar söz konusu olabilir. Ayrıca bakın şunu da göstermek istiyorum. Bu şekilde kaplarınız varsa bunları atmayın. Bunların içerisinde çok güzel çiçekler yetiştirebilirsiniz. Hatta dış kısımlarını süsleyerek dekoratif bir şekilde verebilirsiniz. Uzun uzun detaylı bir şekilde anlatıp sizi daha fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Burada sadece dikkat etmeniz gereken, bahar bakımı yaparken bitkileriniz çiçekli ise bitkilerinizi çok fazla ürkütmeden yapmanız bu işlemi. Bu süreçte sadece toprak eklemesi yapabilirsiniz ve e, bitkinin köklerine özellikle çok fazla zarar vermeden kuruyan yapraklarını alabilirsiniz ve toprağı hafif bir şekilde havalandırabilirsiniz. Böylelikle bitkiniz çok daha hızlı bir şekilde gelişecektir. Çiçeklerimin sadece bir kısmı bunlar. Uzun ve yorucu bir bahar bakımı beni bekliyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çiçek ve bitkilere dair yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca soru ve görüşlerinizi yorumlarda bana iletebilirsiniz. Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım Beril'in Hunerleri. Linkini aşağıya bırakıyorum. Soru ve görüşlerinizi oradan da bana iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.